Mürşit, gönülleri Hakk'a yürütendir. Allah'a vuslat için çıkılan ruhi ve manevi yolculuğun rehberidir. Bu yolda ilerleyen kişiye salik denir. Elbette ki Hakk'a vasıl olmak isteyenlerin en büyük rehberi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Beni Rabbim terbiye etti, ne güzel de terbiye etti buyurmuş olması da bunun en bariz işaretidir. Hz. Ebu Bekir'in irşadı ise mürşidi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin refakatinde Sevr mağarasında taçlandı. Hz. Peygamber'den sonra insanlığa imam olma sırrı Hz. Ebu Bekir Sıddık'a geçti. O da Allah Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den aldığı maddi ve manevi güzellikler, ilmi özelliklerle bu ümmete rehber oldu.